Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şevket, şu kravatını değiştirsene.
Hı. Niye, uyumamış mı?
Demode ne o öyle?
Annem almıştı.
Güzel, çok güzel de benim aldığımı tak istersen, yenisini.
Fikret, gazete nerede kızım?
Getireyim babacığım.
Banyoda galiba Fikret. Sabah şöyle bir bakmıştım.
Bahriye, Ali'yi kaldır bak hala uyuyor. Kahvaltı da etmedi, geç kalacak okula.
Bahriye kim abla? Ali kim?
Kim?
Bugün yine halanın kafası karışık galiba.
Gel abla, gel şöyle otur. Kahve ister misin?
Sonra içeriz karşılıklı. Ben bugün namaz kıldım mı?
Hayır abla.
Aa, geç oldu. Niye hatırlatmıyorsunuz? Tövbe tövbe. Abdest alayım bari.
Hadi canım.
Ay.
Gel gel.
Geldiğinden beri namaz kıldığını görmedim.
E kazaları kılar artık. <laughs>
Hey hey.
Affedersin baba.
Ne yapacağız Ali Rıza Bey? Hepten gitti kafası. Allah beterinden korusun.
Dur bakalım. Bugün kandırıp bir doktora götürürüz.
Hmm.
Baba, şu gazeteye bak.
Ne oldu?
Ne var?
Süreyya hala aranıyor.
Ah.
Ne? Aa!
Bir saniye, bir saniye müsaade edin bakalım. Dikkat, kayıp aranıyor. Annemiz Süreyya Kılınç on beş gün önce evden habersizce ayrılmış, bir daha kendisinden haber alınamamıştır. Alzheimer hastalığı olan annemizin hayatından endişe etmekteyiz. Görenlerin insaniyet namına aşağıdaki telefona müracaatları rica olunur.
Resmi de var.
Hastaymış baksana. Akli dengesi yerinde değil. Hay Allah.
Ondan gelip gelip gidiyorlardı demek, yazık.
Hemen arayalım, haber verelim.
Tamam. Ama Süreyya ablaya belli etmeyin. Ürkütmeyelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanallah. Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah. Vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete. La billahil aliyyil azim. Hayırdır?
Hadi canım. Ben gideyim.
Ben de sofrayı toplayayım.
Ben de sana yardım edeyim.
Tövbe tövbe. Ne be?
Ablacığım namaz kılacaktı.
Aa, söylesene, kılayım tabii.
Halacığım gelin böyle. Ben size seccade de vereyim.
Aa, Allah razı olsun.
Ah görüyor musun? Biz ne hallere düşeceğiz kim bilir.
Ya her durumdan kendine pay çıkarmaktan vazgeç hanım. Canım ya.
Canım, şu Yaman Bey'in işini bir kere daha düşün istersen.
Ferhunde, bu konu kapandı demiştim.
Aman tamam. Benim için kapanmadı ama.
Ee, bu taraf mı karşı taraf mı? Hadi çevir çevir hemen.
Allah Allah. Bir müsaade et Hayriye ya.
Anne. Anne kıble ne taraftaydı?
Ee, kıble şu taraf şöyle.
Fesubhanallah.
Hmm.
Alo Yaman Bey? İyiyim, siz nasılsınız? Bugün gelip bir kahvenizi içmek istiyorum müsaitseniz. Öyle mi? Tamam, hemen geliyorum o zaman. Görüşmek üzere. Sonra bana dua edeceksin Şevketçim.
Eh,
Allah kabul etsin halacığım.
Ee, el birliğiyle kıldık namazımızı.
unutmuşum ayol.
Babacığım bir telefon açacaktınız.
Ah, sahi ne oldu?
Tamam, haber verdim.
Neyi haber verdin?
Ee, e, su bitmişti de sucuyu ara demiştim. Aramış sağ olsun.
Ayol kaç tane kadınsınız. Bu adama mı düştü sucuyu aramak? Utanın be. Tövbe tövbe. Mutfağa da girsin isterseniz ha.
Yakında onu da yaptırırlar ablacığım. Yaptırır bunlar.
Ben varım, korkma. Hepsinin hakkından gelirim evelallah.
Yaşa ablacığım yaşa.
Nereye? Donanma mı geldi?
Abla ne diyorsun?
Ha? Ne bu süspüs? Sana diyorum.
Benim bir işim var, fazla sürmez dönerim.
Tamam kızım, güle güle.
Geline bak geline. Bu size kök söktürür. Ben size söyleyeyim.
Gel gel. Ne dedi? Çocukları sevindiler mi?
Oğluyla konuştum. Çok sevindi.
Ah.
Beni tanımıyor tabii.
Nereden tanısın çocuk? Ne zaman gelecekler almaya?
Uzakta oturuyorlar. Ancak öyle filan gelirler. Garibim ya. İlaçları yanına almadığı için burada iyice kötüledi tabii.
Ah, hayırlısıyla kazasız belasız bir teslim etsek kadıncağızı. Biz de rahat etsek.
Kurtulsak demek istiyorsun.
Hiç öyle bir şey dedim mi aşk olsun.
Ne yapıyorsun sen bakayım?
Peçeteleri katlıyorum.
Ha, bana un, su, maya, yağ vesaire ver işte. Ekmek yapacağım.
Halacığım yorulmayın siz. Fırından alıyoruz ekmeği. Daha kolay oluyor.
Hayır efendim, ben yapacağım. Mis gibi. Ha, un buradaymış işte. Ha, ha, ah, ay, bak senin yüzünden işte.
Tamam halacığım. Lütfen şimdi siz çıkın, ben buraları temizleyeyim.
Ekmek yapacağım ama.
Tamam, sonra yaparız. Bakın siz geçin içeri, ben size güzelce bir kahve yapayım.
Ha.
Olur mu halacığım? Karşılıklı içeriz. Size fal da bakarım.
Ben bakarım.
Tamam, siz bakarsınız. Oturun şimdi siz, ben getiriyorum.
Eh, ayrık otlarını temizleyeyim o zaman. Bir işe yarayayım.
Olur, kahvelerimizi içtikten sonra üstümüzü sıkı sıkı giyiniriz, dışarı çıkarız.
Hmm.
Tamam mı halacığım?
Tamam.
Oh.
Merhaba güzeller. Ha? Hadi oradan, edepsiz.